Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi şu kübik cismin şu iki mili diyebileceğimiz, biri benim eklediğim, diğeri cismin kendisinde bulunan çakılmış ve eğilmiş bir çividen ibaret iki cismin muhtelif vakitlerde diyelim verdikleri gölgenin bitim uçlarını kırmızı gazlı kalem ile noktalar halinde işaretledim ve çeşitli kümeler oluştu diyelim. Şimdi şunlar bilmiyorum gözüküyor mu burada? Şimdi birinci küme şu benim ilave ettiğim milin düşürdüğü gölgenin oluşturduğu noktalar ki buradan cetveli tespit ederek bunların bir hat üzerinde tezahür ettiğini görerek biliyorum. Şimdi o hattı bir başka renkli kalemle çizerek buraya tespit etsem fena olmaz. Şimdi o şu. Diğeri de çok daha aslında bu işe uygun olmayan, yani mil bile diyemeyiz. Çivinin kafası diyebiliriz. Çivinin kafasının verdiği gölge bitim uçlarını da şu dört noktayla işaretledim. Şimdi onlar da bir doğruyu teşkil eder olarak konumlandılar yüzeyde. Onu da şöyle çiziyorum.
Ve ilginçtir, bu iki hat sanki birbirine paralel gibi gözüküyor. Şimdi bu kadar namüsait şartlarda bile bu ilginç bir düzenin <laughs> işaretini veriyor bize. Ve bu cismi üstelik şu çivinin istinadgah edinildiği bir açılandırılmış diyelim, bakıda konumlandırdım. Bu şartlarda ilginç özellikleri var bunun.